Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. Evet, şu an başladık. Gel arkadaşım. Şu bazukayı alalım. Gidelim. Dur be. Şurada. Kanka ne yapıyorsun? Silahını değiştir. Tamam. Gel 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 gel. Burada da var. Vur. Aa. Vurdum. Başka silahlarım da var. Öldürdüm. Kim kimi öldürüyor be? Şimdi ne yapacağız? Silah alabiliyor muyum? Alamıyorum herhalde. Dur. Deneyeyim. Deneyeyim. Şunu alabiliyor muyum? Alamadım. Aldım mı? Aldım mı ben? Şunu neden alamıyorum? Evet, gideyim. Bazukayla kafanızı patlatacağım. Zıpla zıpla. Ne? Hayır! Tankı var adamın. Patladı mı? Aa. Patlamıyor. Oo, on ikiden vurdum. Aa. Hoşço. Orada adam var. Öldü. Buradan mı gideceğim? Aa, bismillah. Aa, buna zarar gelmiyor. Ha, bizim adam mı? Dur bakayım. He, bizim adam. Hep diyor. Yardım edebilir misiniz diyor. Ay, benim canım gitmemiş ki zaten. Boşuna alacağım. Gidiyorum. Ben ya. Aa! Öldü adam. Allah! Abi kim vuruyor? Herkesi indiriyorum. Ama çok canım gitti. Can alacağım. Can var mı? Can yok. Şunu alayım bari. Ha tamam. elli güçlendirdi beni. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Gidiyorum. Bu ne? Uy! Adam durmuş. Aa. Gidiyorum. Aa, orada adam var. Aa! Ba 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 ba.
Uzaklarda bir yerde. Oha! Uzaklarda bir yerde. Bir anda. Kim beni öldürüyor? Yalı beni, yalıma, yalı beni. Hey! Hayır, çok canım gitti. Hey! Abi adam var bir sürü. Kim kimi öldürüyor? Ay, biri vurdu. Uzaklarda bir yerde. Bir anda. Yalı beni, yalıma. Şu şarkıları takmışım. Adam yok mu başka? Hey! Abi çok canım gitti. Çok canım gitti. Çok canım gitti. Kim kimi öldürüyor? Can almam lazım. Anam! Kim kimi öldürüyor? Ya! Hey! Aga! Ne alaka, geriden başlayacağız? He, buradan başladık. Hem gidelim. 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 Tamam, gidiyoruz. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Abi elli beş kişiyi mi öldürdüm ben? Lan adam ölmüyor. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Eee. Öldü mü? Öldü. Abi vuramıyorum. Adam nerede? Kaçmış. Şurada adam vardı. Hii, vuruyor. Nereden vuruyorsun? Buradakini öldürdüm. Hii, nereden vuruyorsunuz ya? Demek ki ama benim adammış. Ee.
Tamam. Ee, öldü. Hemen o tarafa gidiyorum. Siz gelin. Bekliyorum. Abi şu bölümü geçmek istiyorum ben. Vurdum fena. İndirdim. İnmedi.
Anne ben kedi bakıyorum bak.
Hayır. Aa! Çabuk. Vur.
Evimiz
Yardım edin. Baba.
İyi ki doğduğuma bak.
Can almam lazım. Al al al. Şimdi bittiniz. Hadi bana.
Buraya bak. Buraya bak.
Tamam.
Buraya bak.
Hadi. Öleceğim. Hadi ya. Aa! Vur vur vur. Bunu öldürmüşler. Öldü. Gidiyoruz. Abi! Adada bir yerde bir anda. Oha! Hepsini tek atıyorum. Ee, uzaklarda bir yerde bir anda. He, abi çok savaş yaptık ya. Demek öyle ha. Ay silah bitti. Aa! Burada ölmüştür. Ben bunu el bombası diye atmaz mıyım? Abi kendime attım ya. Bazuka atarım. Bazukam var. Aa, öldü mü? Bakayım. Dur, ölmemiş. Ölmüş. Ölmüş arkadaşlar. Benim de bayağı bir canım gitti. Alayım şuradan can kutusunu. Arkadaşlar ama bu bildiğiniz e, böyle eski yavaş videolar olmayacak. Bildiğiniz gibi uzun olacak. Büyük uzun olacak. Şimdi başlıyoruz. Bazuka alacağım yine ben. Arkadaşlar geliyor mu? Aa, aa. Bu ne?
O.
Aa, silahı gördüm. Öldü. Ölmemiş. Aa! Bebe. Patlatma. Allah belanı versin. Ya vurmayın. Ölürse vallahi sizi ödetirim. Hayır. Hii. Uzaklar. Vurma be, vurma be, vurma be. E yine burada doğduk. Siz şimdi bekleriz. Patlatma sakın. Döverim ha. Öldü adam. Oradaki adam bitti. Aha! Patlatma. Gelirim oraya bak. Ben gelirim oraya. Uzaklarda. Şunu alayım. Patladı mı o? Patlamamış. Patlamıyor bu. Ee bitti. Şarjör bitti. E bu ne? Almadım ben onu. Sakın sıkma. Sıkarsan senin kafanı patlatırım ha. Hii. Sıktı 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 sıktı. Sıktı kaç. Aa bazukayı da almışım ben. Bebe. Demek öyle ha? Kim kime sataşıyor? Hii. Vurma. Çok canım gidiyor. Abi vurma, çok canım gidiyor ya. Üf ya. Siz şimdi bittiniz. El bombamın tadına bakacaksınız. Lan kendim attım.
Oğlum. Kaç.
Tamam.
Kaç kaç kaç. Kaç. Tamam aldım. Abi. Patlattı burayı. Hii. Allah seni. Aha. Senin ağzını burnunu patlatacağım. Ee, vurma. Aga vurma. Hii. Ya vurmayın. Vurmayın. Hii. Vurma. Bak döveceğim yeter. Ay. Kim vuruyor? Hii. Silah bitti. Silah bitti. Gel sen gel. Abi vurma yeter. Vurmayın.
Çember. Çember.
Kaç. Arkadaşlar. Şunlara dersini vereceğiz. Gelin. Ay bazuka.
Çember.
Dur. Patlatır söylüyorum.
Çember. Çember.
Utanmıyor musunuz? Aa, utanıyormuş. Abi patlattı her tarafı ya. Abi.
Yıldız.
Kaç, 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 kaç. Yoksa o beni harcayacak. Gel, gel, gel mi sen? Elimde silahım var şu an. Ağzını burnunu patlatırım. Dur, patlatamam. Gel, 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 gel. Ne oldu lan? Korktun mu? Korkak tavuk. Korkak tavuk. Patlayacak. Hii. Sen şimdi bittin. Patlattım. Nereden kaçıyorsunuz he?
Hii. Abim saldır. Vuruyorum. Hayır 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 hayır. Zıpla. Kaçamıyor muyum? Silah bitti, silah bitti. Abi. Vur. Öldü. Öldü mü? Ölmedi. Vurdum. Hayır. Ölmem, ölemem, ölemem, ölümem. Tavşan al. Tamamdır.
Anne çaldı.
Okey. Hey. doksan beş canım gitti. doksan beş canım kaldı. Hadi. Ar- arkadaşlar şu sol alttaki benim canım. O ses ne be? Bismillahirrahmanirrahim. Eee.
Ha, oyunun sesi.
Eee. Eee. Abi ar- adamlarımı öldürdüler mi bunlar? Hii. İlk başta adamlarımı öldürdülerse ağzınızı burnunuzu kırdım. Adamlarım burada mısınız? Neredesiniz be? Gideceğim gelmezlerse. Oradalar. Bir sürü adam var. Adamlarım. Neredesiniz? Öldürmüşler mi hepsini? Bir kişi ölmüş. Diğerleri nerede? Gelsenize. Yanımda mısınız? Hii. Hii. Hayır. Ölürsem vallahi oyunu bitiririm. Siz de isteriz. Adamlarımı öldürmüşler.
Erdem çağırıyor beş dakika oyna.
Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum.
Duydun mu beni?
Anam ya.
Yürü yürü.
Evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.